Bir şeyle hoş geldiniz. Bir inceleme köşesi için bugün sizlerle birlikte iPazzPort ürününü inceleyeceğiz. Nedir iPazzPort? Bir mini klavye ve içerisinde de mini bir mouse barındırıyor. Yani hem mousepad hem de klavye pad gibi bir şey diyebiliriz aslında buna. Bu ürün bize geldiğinde bu şekilde geliyordu. Bundan dolayı bir kutu açılımı ne yazık ki yapamayacağız. Daha doğrusu geldiği zamanki bir hali bize bir baloncuklu poşetin içerisinde, kılıfın içerisinde geldi. Ondan dolayı da bir kutu açılımı ne yazık ki yapamıyoruz. Ama çok şükür ki ürün bize sağlam gelmiş. Kutu, daha sonra paketi açtığımızda bayağı şaşırmıştık. Nasıl bu şekilde basit bir şeyle gönderebiliyorlar diye. Ama şükür ki bir problem olmamış. Şimdi iPazzPort'u biraz inceleyelim sizlerle birlikte. Bu ürün bir Q klavye ve İngiliz bir klavye. Türkçe klavye değil. Bilgisayarda Türkçe olarak ayarladığınız zaman klavye Türkçe kullanabiliyorsunuz ama işte Türkçe karakterleri ne yazık ki içermiyor. Türkçe klavye ezbere bilen bir insan bunu çok rahat bir şekilde kullanabilir. Örnek veriyorum, şurası i, burası bir nokta vesaire gibi ya da yumuşak G olması gibi gibi özellikler. Yani bu klavyeyi ezbere bildiğiniz zaman Türkçe klavye problem yaşamazsınız kullanmakta. Bu klavye ne için iyi olur ya da ne için güzel kullanabilir? Neden rahatlık için gerekebilir? Ben mesela bir mini bilgisayar kullanıyorum televizyonumda. İlerleyen videolarda zaten bu mini bilgisayarın tanıtımını sizlere, daha sonra incelemesini sizlere yapacağım. Mini bilgisayar kullanıyorum televizyonumda. Ben koltuğuma uzandığım zaman o bilgisayarı yönetebilmek için işte ekstra koca bir klavye, ekstra bir mouse işte olmasını istemiyorum. Hem mouse'u hem klavyesi olan ve iki avucumun içerisinde sığabilen bir klavye ve bir mouse istiyorum. Ondan dolayı da böyle bir ürün almıştım. Şimdi birazcık ürünü inceleyelim sizlerle birlikte. Dediğimiz gibi Q klavye ve İngiliz bir klavye, Türkçe karakterleri içermiyor. Ön tarafında görebileceğiniz işte standart bir klavyede olan Fn tuşları, yani F1, F2, F3, F5 ve bunları kullanabilmeniz için rahat bir şekilde Fn tuşu var. Ve işte CTRL standart, Shift, 6, işte Windows tuşu, Home End tuşu, işte kısa yol. Aslında bu klavyede bir de şöyle bir güzel yanı var arkadaşlar. Kısa yolları çok fazla. Örnek veriyorum, ses kısma, ses açma, komple ses kapatma, tarayıcısını açma, geri gelme tuşları, işte müzik yani media player açma tuşu ve onları yönetebildiğiniz kısa tuşlar. Ve en güzeli de bizlerin de çok sık kullandığı CTRL Alt Del, yani Fn tuşuna bastığınız zaman, bu Enter tuşuna bastığınız zaman görev yöneticisini açması çok güzel bence. Gibi çok böyle kısa yolları içinde barındıran çok güzel bir klavye aslında. Klavyenin hemen alt kısmına baktığımız zaman bir tarayıcıdayken sayfayı aşağıya yukarı oynatabilmeniz için tuşları var.
Bu cihaz bilgisayara bir receiver'la bağlı, Bluetooth bir receiver'la. O receiver'la bir bağlantı koptuğu zaman buradan tekrar resetleyip ya da tekrar bağlanmasını sağlıyorsunuz. Şuradaki ufak noktacık boş bir şey arkadaşlar. Bunu hani belki ileride bir projelendirme adına kullanırsınız diye boş bırakılmış. Yani bir işlevi olmayan bir şey ve bir tuş da değil aslında, basamıyorsunuz da buna. Hemen üst tarafında ise açma kapama tuşu var bu cihazın. Yan taraflarında herhangi bir şey yok bu ürünün. Baktığınız zaman sadece şuradan bir kızılötesi algılayıcısı mı? Evet, bir kızılötesi algılayıcısı mevcut. Bir de on off tuşu var demiştik. Arka tarafında ise bir hoparlörü var sadece. Yani bu hani nasıl söyleyeyim size, bir hata ya da bir sıkıntı olduğu zaman buradan ses veriyor klavye. Hemen arka tarafından da pilleri takıp cihazı kullanmaya başlayalım. Bu arada burada Bluetooth receiver oluyor. Şu anda burada göremiyorsunuz. Bu alan boş çünkü ben onu zaten bilgisayara taktım. Ve bu cihaza pillerini takacağız şimdi. Bu cihaz sadece iki tane kalem pille çalışıyor. Bu kalem pilleri zaten her yerde bulabilirsiniz. Çok özel bir kalem pil olmasına gerek yok. Tabii bizim tavsiyemiz uzun süreli rahat kullanım için daha kaliteli piller kullanın bence. Çünkü cihaz açık kaldığı zaman çok hızlı tüketebiliyor pillerinizi. Bundan dolayı on off tuşunu açıp kapatmayı unutmayın kesinlikle. Yani bunu çok sık kullanın, şu tuşu özellikle. Bundan dolayı da pilleriniz en azından bitmez. Şimdi ben bu cihazı kullanabilmek için cihazı açacağım. Ve cihazı biraz yan tarafa doğru çekeceğim. Hemen sol tarafımızda zaten mini bilgisayarımızın ekranı gelecek. Şimdi ürünü ben açtım. Hemen ekran kaydını da açayım ve aktif edelim sistemimize. Ekran kaydımızı başlattık. Şimdi sizlere neler yapabileceğimizi gösterelim. Hemen öncelikle bir tarayıcı açalım. Bu tarayıcıyı kullanmak için isterseniz mousepad'e iki kere basabilirsiniz. İsterseniz de mouse'un sol tuşunu kullanabilirsiniz. Ben mousepad'den iki kere basacağım ve tarayıcıyı aktif edeceğim. Tarayıcı karşıma açılıyor. Buradan da hemen sizlerle birlikte bir şey nete gireceğim. Daha önce de <laughs> girmişim ben zaten burada. Enter'a basacağım ve sayfaya gitmeye bekleyeceğim. Sayfa karşımıza açıldı gördüğünüz gibi. Bugün en son girdiğimiz haberimiz Snoopy Vision nedir videomuz var. Onu da izlemenizi <laughs> tavsiye ederiz. Hemen şu sağ üst köşede onun da linkini verelim sizlere. Orada şu hemen şuraya basarsanız videoyu da izleyebilirsiniz.
Burada gördüğünüz gibi web sayfamız açılıyor. Bu web sayfamız açılı dursun. Ben size hemen diğer özelliklerinden bahsedeyim. Yani diğer tuş kullanımlarından bahsedeyim. Şimdi bastığımız zaman öncelikle şu mouse'un sol tuşuyla, şimdi şunlar demiştik ki space tuşları, yani boşluk tuşları, bunları hemen size gösterelim. Buradaki space tuşunu kullanarak boşluk bırakabiliyorsunuz ve şuradaki silme tuşunu da kullanarak keza silmeye devam edebiliyorsunuz. Ses açma tuşu demiştik. Şurada görebiliyorsunuz. Sesi kısabiliyoruz. Sesi açabiliyoruz. Ve diğer özelliklerini de aynı şekilde de kullanabiliyoruz zaten. Bu mousepad'i ve klavye pad'i içerisinde barındıran ürün gerçekten çok kullanışlı. Türkiye'de belki bunun çok daha farklı çeşitleri vardır. Özellikle benim daha önce kullanmış olduğum Microsoft'un var bir tane mousepad'li klavyesi. O ürün de gerçekten çok kaliteli ama çok pahalı Türkiye piyasasında. Bu ürünleri yurt dışından tedarik etmek evet biraz daha uzun süreçli, uzun soluklu oluyor ama en azından hem daha ucuz. Evet, kalite olarak da baktığımız zaman elimize aldığımız zaman ürünü çok hafif bir ürün gibi geliyor ama en azından işlevsel bir ürün. Gerçekten kullanabileceğiniz bir ürün. Tavsiye edebileceğimiz bir ürün. Yani aldığınız zaman pişman olmayacağınız bir ürün. Bundan dolayı da bence hani iPazzPort önerilir mi? Evet, önerilir. Bu ürünü alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bluetooth ile bağlantı sağlıyor dediğimiz gibi. Ve kaliteli ya. Yani en azından hani kullanmaya değer bir ürün. O parayı verdiğimiz zaman. Bir video çekiminin daha sonuna geldik. Anlatmayı unuttuğumuz bir şey olabilir. Merak ettiklerinizi aşağıda bulunan yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Bir de kapanış hatırlatmasını yapmayı unutmayalım hemen. Şurada sağ taraftan tekrar çıkacak olan çekiliş videosunu izlediğiniz zaman SanDisk Cruise Edge 16 GB flash belleği nasıl kazanabileceğinizi öğreneceksiniz. Bu çekilişimize gerçekten katılmanızı tavsiye ederiz arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Ve bu videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Biz de sizsiz bırakmayın. Bu arada dediğimiz gibi sakın ama sakın abone olmayı unutmayın. Her zaman sağlıklı ve mutlu kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.